Ne haber kızım?
İyidir babacığım, senden?
İyiyim. Ali Haydar nerede?
Oğlanla oynuyor.
Yakışıklı oğlum benim. Aferin. Aferin yakışıklı oğlum. Ne oldu sana?
Ali Haydar.
Buyurun komutanım.
Hemen çıkmamız lazım.
Çıkalım komutanım, hayırdır?
Şimdi aradılar. İHA'lar bölgede hareketlilik görüntülemiş. Sınır birliklerimize saldıracaklarını düşünüyorlar.
Tamam, hemen çıkalım komutanım. Fatma!
Merak etme. Hiçbir şey olmayacak. Sağ salim gideceğiz, sağ salim döneceğiz.
Ya merak etme deyince merak etmiyor muyum yani? Kim bilir nereye gidiyorsun şimdi?
Ya insan operasyona giderken böyle birinin onu arayıp seni seviyorum demesi, seni merak ediyorum <laughs> demesi ne güzel şeymiş ya.
Ben öyle bir şey demedim yalnız.
Diyeceksin.
Allah Allah. Nereden biliyorsun?
Çünkü bana bir şey olursa içinde kalır.
Saçma sapan konuşma ya. Hem bana bak Ateş Açar. Eğer sağ salim dönmezsen bu sefer seni hayatta affetmem bilmiş ol. Ayrıca seni seviyorum. Dikkat et kendine.
Ben de seni.
Ben de seni ne?
Ben de seni seviyorum.
Heh, şimdi oldu.
Kendine dikkat et, tamam mı? Ben tekrar arayacağım.
Görüşürüz.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Ben Bahar'la konuşuyordum. Sesi çok kötü geliyordu. İstanbul'a gitmeden önce onu bir göreyim diyorum.
İyi olur, ben de geleyim.
Ha, olur, tamam.
Ne oldu baba? Sabahtan beri bekliyorum. Kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok. Bir operasyon vardı ama hallettik.
Herkes iyi mi peki?
İyi. Özellikle merak ettiğim biri var galiba.
Yo, nereden çıkardın ki? Hem sen beni neden çağırdın buraya? Ne söyleyecektin?
Sana bir sürprizim var.
Öyle mi? Ne sürprizi?
Hani şu İstanbul'da eğitim almak istediğim bir okul vardı ya.
Müzik okulu mu?
Evet. Ona kaydını yaptırdım. Yarın yola çıkıyorsun. Biletini de aldım.
Nereden çıktı bu baba böyle birden?
Çok istiyordun. Ben de ayarladım.
İyi de yani orası çok pahalı bir müzik okulu. Sen mümkün değil demiştin.
Ayarladım ben, merak etme. İşte araya tanıdıkları falan soktuk. Hallettik. Hem yakınlarında bir tane güzel bir orada ev var. Oradan gider gelirsin. 6 ay sonra da yurt dışı için başvuruda bulunuruz. Sonra eğitimine orada devam edersin.
Yurt dışı mı?
Evet. Sevinmedin mi?
Keşke ayarlamadan önce bir bana sorsaydın baba.
Biz annenle konuştuk. O da senin için en iyisinin bu olduğunu düşünüyor. Hem sen günlerce başımızın etini yemiştin. Al işte istediğin oldu. Hadi sen şimdi eve git, eşyalarını topla. Uçağın sabah erken. Seni ben bırakacağım.
Alo.
Alo, kardeşim ne yapıyorsun?
Ben sizi sonra arayayım acil değilse.
Oğlum Akif ben Akif.
Akif ne haber lan? Operasyondayım oğlum, ben seni sonra ararım.
Tamam tamam hadi sen bak işine. Ya yakın tarihte zaten görüşecekmişiz de. Öyle bir arayayım dedim ya, mutlu oldum valla.
Nasıl görüşeceğiz? Buraya mı geliyorsun?
Yok oğlum sen geliyorsun ya buraya. Yani bize öyle bir bilgi geldi, sana gelmedi mi?
Yo. Emin misin?
Evet.
Abi senin bilgin yok muydu ya? Ya kusura bakma, ben öyle pat diye söyledim ama... Neyse geldiğinde görüşürüz artık. Yani yıllar sonra tekrar çalışacağız. Güzel olacak bak.